Altaş TV ana haberden iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Ama önce vaka tablosuna bakacağız. Türkiye'deki son rakamları sizlerle paylaşacağız. Dün Türkiye'de 319.649 test yapıldı. 24.400 vatandaşımızın testi pozitif çıktı. 133 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. 38.812 kişi de iyileşerek koronavirüsü atlattı. O vatandaşlarımızı da geçmiş olsun dileklerimizi burada iletelim. Gelelim Ordu'ya. Dün geceye götüreceğiz sizleri. Maalesef Korgan ilçesinde tüp patlaması sonucu bir evde yangın çıktı. Yangında ev sahibi hayatını kaybetti. Bir kişinin hayatını kaybettiği yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Ordu'da yangın bu kez can aldı. Ordu'nun Korgan ilçesi Yukarı Yaylacık mahallesinde Rıza Dağkır'a ait evde yangın çıktı. Alevleri fark eden Dağkır'ın komşuları durumu hemen itfaiye ve sağlık ekiplerine haber verdi. Yoğun kar yağışının yaşandığı bölgede vatandaşlar yangına müdahale etmeye çalışsalar da başarılı olamadı. Yangın anında evin içinde bulunan Rıza Dağkır'a ulaşmaksa mümkün olmadı. Dağkır'ın yükselen alevlerin içinde hayatını kaybettiği anlaşıldı. Eşi sağlık sorunları nedeniyle İstanbul'a giden Dağkır'ın yangın anında evde yalnız olduğu ve eşiyle İstanbul'a gitmediği öğrenildi. Bir kişinin hayatını kaybetmesine neden olan yangına ise patlayan tüpün neden olduğu iddia edildi. Yangının ardından kül olan evde incelemeler yapıldı. Yangınla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Fatsa ilçesinde ise bir araç yayaya çarptı. Kaza ucuz atlatıldı.
Ucuz atlatılan kaza Ordu'nun Fatsa ilçesinde yaşandı. İlçenin Dumlupınar Mahallesi Reşadiye Caddesi'nde bir otomobil yayaya çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen kadını fark eden sürücü hemen aracını durdurdu. Araçtan inen sürücü ve çevresindekiler yaralı kadına yardım etti. Durum hemen 112 acil servis ekiplerine bildirildi.
Kazayı haber alan sağlık ekipleri olay yerine gelerek yaralı kadına ilk müdahaleyi kaza yerinde yaptı. Ambulansla hastaneye kaldırılan yaralı kadın burada tedavi altına alındı. Kaza anı ise bir iş yerinin kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Görüntüler kazanın nasıl yaşandığını net bir şekilde ortaya koydu. Görüntüler trafikte dikkatin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Kazada ölümün yaşanmaması yüreklere su serpti.
Efendim, Ünye ilçesinde Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından piyasa değeri 20.000 Türk Lirası olan tütün ve mamulleri ele geçirildi. El konuldu. Ünye ilçesinde gerçekleştirilen operasyonlara bir yenisi daha eklenmiş oldu. Piyasa değeri dile kolay 20.000 Türk Lirası. Devam ediyoruz. Hatırlarsınız Aybar kar fırtınasını geride bıraktık. Şöyle geride bıraktık. İl genelinde şu an ortalama 99 santim kar kalınlığı var. Sahil kesimlerde biraz nebze de olsa nasibini aldı. Tam Aybar kar fırtınasını geride bırakırken yeni bir uyarı geldi. Bu uyarıyla birlikte özellikle Perşembe sabah saatlerinden itibaren il genelinde yine kar yağışı ve soğuk etkili olacak. Ve tahminlere göre diyorum çünkü hep sahil kesiminde kar yağışlı gösteriyor ama beklenen kar bir türlü yağmıyor. Tahminlere göre sahil kesimi de bu kez beyaza bürünecek.
Aybar kar fırtınasının Karadeniz'de etkili olmasıyla birlikte Ordu'da kar yağışları görünmüştü. Kar kalınlığının 2 metreyi bulduğu Ordu'da yağışların ne zaman biteceği merak ediliyor. Baharı bekleyen Ordu'ya soğuk haber meteorolojiden geldi. Meteoroloji bu kez yeni kar yağışlarının Ordu üzerinden Karadeniz'i etkisi altına alacağını duyurdu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yağışların Doğu Karadeniz kıyıları, Ordu, Ağrı, Muş, Bitlis ve Hakkari çevrelerinde yerel kuvvetli ve yer yer yoğun kar şeklinde olmasını beklediğini açıkladı. Karadeniz'in iç ve yüksek kesimleriyle Doğu Anadolu'da yüksek kar örtüsüne sahip eğimli bölgelerde çığ riski bulunuyor. Ülkemiz genelinde buzlanma ve don olayı bekleniyor. Hava sıcaklığında önemli bir değişiklik olmayacağı, ülkemiz genelinde mevsim normallerinin altında seyretmeye devam edeceği tahmin ediliyor. Ordu, Ağrı, Muş, Bitlis ve Hakkari çevrelerinde su baskını, sel, yüksek kesimlerde buzlanma ve don gibi yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerektiği belirtiliyor. Kar yağışının Ordu ve Giresun sahil hattında 17-18 Mart 2022 Perşembe ve Cuma günü etkili olması bekleniyor. Yüksek kesimlerde yağışların daha da şiddetli olması bekleniyor.
Artan akaryakıt fiyatları ile birlikte dolmuşlara zam yapıldı. Aslında 2 liralık bir indirim geldi. Daha da indirim olması bekleniyor ama tabii ki uzun zamandır da dolmuşçu esnafının beklediği bir zam talebi vardı. Bu kapsamda Altınordu ilçesinde toplu taşımada biniş 6 lira 50 kuruş, indirimli 6 lira 25 kuruş, öğrenci 4 lira, cezalı biniş yani kartlı biniş ise 7 lira 50 kuruş oldu.
Toplu taşıma ücretlerinde beklenen zam kararı alındı. Bir süredir artan akaryakıt fiyatları nedeniyle Ordu'da toplu taşıma sektöründe fiyat değişikliği yapılması bekleniyordu. Beklenen açıklama bugün geldi. İl genelinde tüm ticari yolcu taşımacılığı yapan araçların taşıma ücretlerine zam yapıldı. Yeni fiyat tarifesine göre Altınordu'da kartsız biniş 5 lira 25 kuruştan 7 lira 50 kuruşa, kartlı biniş 4 lira 25 kuruştan 6 lira 50 kuruşa, öğrenci ücreti 3 liradan 4 liraya yükseltildi. Fatsa'da ise dolmuşlarda bindi indi 6 lira 50 kuruş, öğrenci 4 lira 50 kuruş oldu. Akaryakıtta uygulanan fiyat artışları sebebiyle toplu taşımaya getirilen zamlar 16 Mart çarşamba gününden itibaren il genelinde uygulanmaya başlanacağı öğrenildi.
Türkiye Değişim Partisi Altınordu İlçe Başkanı Serkan Çelik dolmuş fiyatlarına yapılan zamla alakalı konuştu ve devletin teşvikler vermesi gerektiğini ve bu zam, akaryakıttaki zamların fiyata yansıtılmaması gerektiğini kaydetti.
Dolmuş esnafı, servis esnafı, şoför esnafı gerçekten zor durumda gelen akaryakıt zamlarından kaynaklı. Keşke onlara vergi indirimi yapılsaydı, özel indirimler uygulansaydı, bugünkü zamlar vatandaşımızı ilgilendirmeseydi, vatandaşımızın cebine sorun yaratmasaydı. Ama bakıyoruz ki 7 lira 50 kuruş oldu dolmuşa binecek vatandaşlarımızın bugün cebinden çıkacak ücret. 4 kişilik bir aileyi düşündüğünüzde gidişleriyle gelişleriyle günde birer kez kullansalar ayda 1800 TL gibi bir rakama tekamül ediyor. Ki bugün asgari ücretin 4200 liralar seviyesinde olduğunu düşünürseniz 1800 lira gerçekten insanları çok zor durumda bırakacaktır. Devletimizden çok ivedi bir şekilde dolmuş esnaflarımızın özellikle akaryakıt konusunda özel teşviklerle indirim almasını, vatandaşlarımızın da böyle yüksek bir bedele bir yerlere gidip gelmek zorunda kalmamasını sağlamasını talep ediyoruz. Bu ekonomik krizde özellikle hem dolmuşçu esnafımızı, şoför esnafımızın kullanması gerekiyor, hem de vatandaşımızın bu zor durumdan kurtulması gerekiyor. Unutmayın ki öğrenciler bu araçları kullanmak zorunda, işe giden insanlar bu araçları kullanmak zorunda. Mutlaka yeni güncellemelere ihtiyaç var.
Sağlık Bakanlığı hastanelere 10.000 daimi işçi alımı yapacak. Ordu'daki hastaneler için de başvuru yapılabilecek. Son başvuru tarihi ise 21 Mart.
Sağlık Bakanlığı hastanelere 10.000 daimi işçi alımı yapacak. Hastanelere daimi işçi statüsünde temizlik hizmetleri, koruma ve güvenlik hizmetleri, bakım ve onarım hizmetleri, şoförlük hizmetleri ve klinik destek elemanı olarak görev yapmak üzere toplam 10.000 sürekli işçi alımı gerçekleştirilecek. İşkur üzerinden yapılacak başvurular Ordu'daki hastaneler içinde yapılacak. Hastanelere daimi işçi statüsünde çalışmak isteyenler için başvurular başladı. İşkur'un internet sitesi üzerinden yapılan başvurular 21 Mart Pazartesi günü sona erecek. Her aday açıklanan kadrolardan yalnızca birine başvuru yapabilecek. Ayrıca 15 Mart 1982'den sonra doğanların başvuruları değerlendirilecek.
Yumurtaya zam kapıda, açıklama Ordu Yumurta Üreticileri Birliği Başkanı'ndan geldi.
Artan maliyetler yumurta üretimini de etkiledi. Yem, nakliye ve diğer maliyetlerdeki artışın devam etmesiyle birlikte yumurtaya yeni bir zam gelecek mi sorusu akıllara geldi. Ordu Yumurta Üreticileri Birliği Başkanı Celal Sezgi, yumurtada zammın kaçınılmaz olduğunu söyledi.
Zam bekliyoruz tabii, bu girdi maliyetleri sebebiyle yeni zamlar kapıda. Girdi maliyetlerimiz düşmedi, yem giderlerimiz düşmediği sürece zamlar kaçınılmaz, yapacak da bir şey yok bu konuda.
Celal Sezgi, normal yumurta fiyatının 2,5 liraya, organik yumurta fiyatının da 3 liraya çıkabileceğini kaydetti.
Diğer yumurtada eğer bu şekilde giderse 65-70 TL'lere dayanacağını düşünüyoruz bir koli yumurtanın. Organikte de 100 liraları bulur, 100 TL'leri bulur koli bazında konuşursak. Tanesi 2-2,5 lira civarı normal yumurta olur. Organikte 3 liraları bulur. 3, 3,20 o civarları bulur.
Efendim, havalar soğudu. Özellikle sobayla ısınan vatandaşlarımız ciddi risk altında karbon monoksit zehirlenmelerine karşı. Maalesef Mesudiye ilçesinden de hatırlarsınız dün acı haber geldi ve bir çift hayatını kaybetti karbon monoksit zehirlenmesi nedeniyle. Arkadaşlarımız konuyu tekrar gündeme taşıdı ve karbon monoksit zehirlenmelerinin nasıl önüne geçilebileceğini haberleştirdi.
Ordu'da Mart deyim yerindeyse kapıdan baktırıp kazma kürek yaktırdı. Günlerdir süren yoğun kar yağışı ve şiddetli rüzgar vatandaşları yeniden doğalgaza ve sobalara yönlendirdi. Özellikle doğalgazın olmadığı noktalarda sobalar hem gün içinde hem de gece saatlerinde yakılmaya başlandı. Yakılan bir soba acı haberi de beraberinde getirdi. Ordu'nun Mesudiye ilçesinde sobadan sızan gaz nedeniyle Zehirlenen 70 yaşındaki Hüseyin Sevim'le 67 yaşındaki Dursune Sevim hayatlarını kaybetti. Peki bu sobadan sızan zehirli gazı, yani karbon monoksit gazını engellemek için soba yakarken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Sobanın yakıt türü önemli. Bir de sobanın çekiş sistemi önemli. Yoğun yağışlı, rüzgarlı dönemlerde sobanın borularının temizlenmesi, bacanın özellikle temiz olması lazım.
Bacanın bulunduğu alanda bu noktada önem arz ediyor.
Bacanın bulunduğu konum, basık hava akımının olduğu yerlerse bacaya ek şöyle uygulamalar yapılıyor. İşte ucuna döner havalandırma sistemleri takılabilir.
Tabii en önemlisi gece yatmadan önce sobaya kömür atmamak.
Yatarken havaların soğuk, rüzgarlı olduğu zamanlarda karbonmonoksit yayabilecek ürünlerin kullanılmaması lazım. Yani şöyle yapıyor vatandaşlarımız, işte yatayım ben, kömürü atayım, sobayı da kısayım, yavaş yavaş yansın. Bu ne oluyor? Yavaş yavaş soba çok iyi hava almadığı için, yani çok iyi çekmediği için, bir de ayrıyetten rüzgar da olursa rüzgarın ters tepmesiyle sobadan o yanan zehirli gaz dışarı çıkıyor. Bu da soruna yol açıyor tabii. Yani insanların ölmesine, zarar görmesine yol açıyor.
Sobaya kömürü gün içerisinde atıp geceye doğruysa sıcaklığı korumak adına odun atmak gerekiyor.
Kömür yakılıyorsa daha günün canlı saatlerinde, akşamüstü yakıp evi ısıtıp akşamda daha odun atıp yavaş yavaş yanması yapılabilir. Yani öyle yatarken işte kömür atayım da yavaş yavaş bütün gece sıcak olsun biraz tehlikeli.
Sobaya yıllık bakım da şart.
Bacayla boruların temizlenmesi lazım. Bunun da her sene yapılmasını biz öneriyoruz. Yakıtın türü, örneğin işte çam odunu yakanlar çok böyle yağlı olur. Çok kurum bırakır boruda, işte bacada. Bu tıkandığı zaman da soba çekmez, geri basar. İşte ilk tutuştururken dumanlama olur. Yani buna dikkat edilmesi lazım.
Ordu Büyükşehir Belediyesi 19 ilçede park ve yeşil alanlarını inşa etmeyi sürdürüyor. Bu kapsamda son olarak Altınordu ilçesi Kökenli Mahallesi'nde hem çocukların hem de ailelerinin vakit geçirebileceği bir park inşa ediliyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi 19 ilçede hayata geçirdiği park ve yeşil alan çalışmalarına devam ediyor. Çalışmalarını aralıksız sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Altınordu ilçesi Kökenli Mahallesi'nde çocukların ve ailelerin güzel vakit geçireceği geniş kapsamlı, modern bir park inşa ediyor. Hayata geçirdiği projelerde çocukları hiçbir zaman unutmayan Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda ilçelere çocukların ve ailelerin keyifli zaman geçirebileceği alanlar kazandırıyor.
Altınordu ilçesine bağlı Kökenli Mahallesi'nde çalışma yürüten Büyükşehir Belediyesi mahalleye geniş kapsamlı modern bir park inşa ediyor. Taşımalı sistemle çevre mahallelerdeki öğrencilerin de geldiği Kökenli İlk ve Ortaokulu yakınında inşa edilen parkta oturma grupları, çocuk oyun grubu, 9 adet kamelya, muhtarlık binası, 40 araçlık otopark ve kafe yer alıyor. Baskı beton ve taş duvar imalatlarıyla altyapı çalışmalarının tamamlandığı alanda peyzaj ve kurulum çalışmalarının bitmesiyle parkın hizmete açılması hedefleniyor.
Altınordu Belediyesi sosyal belediyecilik kapsamındaki çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Başkan Aşkın Tören öncülüğünde sosyal belediyecilik uygulamalarında hizmet çeşitliliğini artırarak öncü ve örnek birçok ilke imza atan Altınordu Belediyesi, zor günlerinde desteğe ihtiyacı olan hemşehrilerinin eğitim, sağlık, ısınma, gıda gibi ihtiyaçlarını karşılamalarına verdiği destekleri sürdürüyor. Şehir dayanışması kapsamında imkanlarını hemşehrileriyle paylaşmayı sürdüren Altınordu Belediyesi, önceki yıllarda olduğu gibi bu kışta yine hem merkezde hem kırsalda yaşayan binlerce vatandaşın yardımına koşuyor. Hazırlanan ve içerisinde temel gıda maddelerinin bulunduğu dayanışma paketi belediye ekiplerince ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Yoğun kar yağışına karşın alınan önlemlere ve vatandaşlara yapılan sosyal hizmet ve desteklere ilişkin açıklamalarda bulunan Başkan Aşkın Tören, bu zor günlerde ihtiyacı olan tüm hemşerilerimizin dün olduğu gibi bugün de yanında olmaya devam edeceğiz. Amacımız vatandaşlarımızın yanında olarak zorlu kış koşullarının etkisini bir nebze de olsa azaltabilmek, şehrimizdeki dayanışma ruhunu güçlendirmektir. Bu kapsamda kış mevsiminin zorlu şartları nedeniyle barınma, ısınma, ulaşım, eğitim ve gıda ihtiyaçlarını karşılamakta güçlük çeken ailelerimize destek olmaya devam ediyoruz dedi.
Efendim, Ordu'da bugün özel bir şirket tarafından Ordu Teknoloji Buluşması gerçekleştirildi. Alanında uzman 5 konuşmacı katılımcılara seslendi.
Tabii ki veri kaybı yaşamamanız için 3-2-1 kuralı herkesin dilinde biliyorsunuz.
Ordu'da özel bir firma Ordu Teknoloji Buluşması konulu program düzenledi.
700 bin dolarlık bir param var. Bunu Türkiye'deki senin bankacılarına geç
Program, teknoloji firmalarının temsilcileri, kamu kurumları ve özel sektör bilgi işlem müdürlükleri ve çalışanlarının katılımıyla gerçekleşti.
iflas etmesinden dolayı gidip ne yapıyorlar? Sistem odalarına El koyabiliyorlar.
Programda günümüz teknolojisi ve internette veri güvenliğine dair sunumlar yapıldı.
İşte nedir? Yangınlar, malum Türkiye'de yangınlar çok fazla ki sizin burasıyla ilgili olarak da ne var? Sel felaketi.
Teknolojik altyapı ürünleri, veri kurtarma ve bilgi güvenliğine dair konular hakkında katılımcılara bilgiler verildi.
Mutlaka güncelleme yapın her şeyinizi.
Serdar Aydemir, Umut Özek, Gökhan Kanat, Murat Tutar ve Can Sertdağ 60 katılımcıya uzmanlık alanlarına göre bilgiler verdi.
Belki kötü niyetliyim, içeride yatay ilerleyeceğim değil mi? O yüzden misafir olayını mutlaka hotspotla ayırmanızda fayda var.
Program hediye çekilişiyle son buldu.
Kanun var biliyorsunuz, bu kanun internet yoluyla işlenen suçların önüne geçmek ya da birisi suç işlediyse onu ortaya çıkarmak.
Şimdi bölgemizde kar hakim ve 19 ilçemizde karla mücadele çalışmaları var. Ünye Belediyesi de aralıksız karla mücadelesini sürdürüyor. Kapalı mahalle yolu bırakmamak suretiyle çalışmalarına devam ediyor. O çalışmalar esnasında, kar temizleme çalışmaları esnasında da zaman zaman ortaya çok güzel, anlamlı görüntüler çıkıyor.
Ordu'nun Ünye ilçesinde belediye temizlik işçileri kar üzerinde ay yıldız figürü oluşturdu. İl genelinde bir süredir etkili olan kar yağışı nedeniyle Ünye ilçe merkezi de beyaza büründü. Belediye temizlik işçileri ekipleri sabah erken saatlerden itibaren kar temizleme çalışması yürüttü. İşçiler İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günüyle 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü anısına Cumhuriyet Meydanı'nda kar üzerinde ay yıldız figürü yaptı. Yaklaşık yarım saatlik çalışmanın ardından ortaya çıkan görseli gören ilçe halkı işçileri tebrik etti.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş 2. Uluslararası Medya ve İslamofobi Forumu'nda konuştu. Erbaş, İslam'ın bir tehdit olarak görünmesine insanlık adına utanç olarak isim verdi.
Bizlere düşen İslam'ı en güzel şekilde temsil etmek, yöneltilen ithamları yaşantımızla, ahlakımızla, duruşumuzla tekzip etmektir. Biz sizin tarif ettiğiniz gibi bir Müslüman değiliz. Biz Peygamberimizin tarif ettiği gibi bir Müslümanız. El müslimu men selimen nâsü min lisanihi ve yedihi. Müslüman, insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir.
Bu ahlakta yeryüzünü süsleyen Müslümanlara ne anti-İslam ne İslamofobi hiçbir kavram yakıştırılamaz. Onun için bizler de Müslüman olarak Peygamber Efendimizin tarif ettiği Müslüman ahlakına, Kur'an'ın tarif ettiği Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe. Ey iman edenler, hepiniz silme giriniz. Silm nedir? Barıştır, huzurdur, adalettir, birlikte yaşama tecrübesidir. İnancı, dini ne olursa olsun, mezhebi, ırkı ne olursa olsun, biraz önce saydığım zarurati hamse dediğimiz insanların hak ve hürriyetlerini koruma altına almak ve Müslüman olarak bunlara sahip çıkmaktır.
Günün fotoğrafı ile sizlere veda edeceğiz. Yine biliyorsunuz Ordu'da kış şartları hakim ve Çambaşı Kayak Merkezi'nden telesiyejin de kış şartlarının da bitki örtüsünün de içerisinde var olduğu bir fotoğraf. Özellikle bu hafta, geçtiğimiz hafta yağan karla birlikte oradaki kayak sezonunun da ömrü uzamış oldu. Kış turizminde de kayak merkeziyle birlikte iddialı hale gelmiş olduk. Bu görüntüyle bülteni noktalayalım. Bu akşam saat 20'de Ordu yönetenlerde Funda Altay Şimşek'in konuğu Akkuş Belediye Başkanı İsa Demirci olacak. Akkuş masaya yatırılacak. Kaçırmayın diyelim. Yarın akşam ana haberde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.